Gelen bir yorum, evde şapka takılır mı diye. Ben şapkasız çıkmam abi. Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Zira hemen her gün Trabzonspor'a yer veriyoruz. Trabzonspor konuşmaktan da mutluluk duyuyorum. Bir gelişme olsun olmasın Bordo Mavili ekibi gündemde diri tutabilmek adına mücadele veriyoruz. Evet, şimdi Karadeniz devi devre arası artık geldi çattı. Bundan sonra transferlerini konuşacağız. Ve transferleri konuşurken de işe yarar ya da yaramaz isimler, işte bu noktada da yorumlarımızı ekleyeceğiz. Bilhassa Trabzonlu bir gazeteci olan Halil Şanlı'dan edindiğimizde bilgiler oluyor ve Trabzonsporlu bir dostum, bir arkadaşım, koyu Trabzonsporlu ve aynı şekilde bir muhabir, bir gazeteci gibi çalışan ve özellikle cemiyetin içinde sıkça bulunan bir genç isimden bahsedeceğim. Beni sık sık arıyor ve Karadeniz evindeki bırakın hani günlük gelişmeyi, saatlik gelişmeleri aktarmaya çalışıyor, aktarıyor. Bu durumdan da bizler de faydalanıyoruz. Öncelikle gelelim Ankaragücü karşılaşmasına. Trabzonspor deplasmanda tek golle üç puanı aldı ve böylece ligde üçüncü sırada yer alırken Abdullah Avcı'nın on bir maçlık periyodunda iki nokta on sekiz gibi puan ortalamasına ulaştığını da bildirelim. Ve futbol olarak tat verdi mi? Kesinlikle vermedi. Temposuz geçişlerde sıkıntı yaşayan, kanatları kullanamayan ve hatta ne yaptığını bilmeyen bir Ankaragücü'nün karşısında sahayı ona bıraktığından söz edebiliriz. Her zaman olduğu gibi rakibe sahayı veriyor. Rahat pas trafiğini yapmasına destek veriyor diyelim. Hani bu konuda onları serbest bırakıyor. İleride Onuachu hava yolları tüm topları indiriyor. Karşılayan olmuyor. Kanatları kullanamayan, geçişleri olmayan tatsız tuzsuz bir Trabzonspor'u izledik diyebiliriz. Ama şaşırdık mı? Hayır. Çünkü kadro kalitesi bu kadar ve bu kadarını yapabildi. Ama sonucunda da Ankaragücü öyle böyle bir takım değil. üç puanı almayı başardı. Ekstra bir şey ortaya koyamadı. Şimdi burada aslına bakarsanız Trezeguet'in yokluğunda Fantas'a dikkat ettim. Ne gibi özellikleri var? İki pozisyona girdi. Özellikle ilk dakikalarda ben bu oyuncu için kırk beş dakikalık futbolcu değerlendirmesini yaptım. Çünkü iki pozisyonun birinde gol gelmesi de geldi ama ondan sonra sahada yoktu. Yani Trabzonspor ona forma şansını verirken oyuncu ısrarla ben bu kadarım demeye getirdi. Ve Nwakaeme transferiyle ilgili bir bilgi vereyim. Nwakaeme transferine sakatlığından dolayı vazgeçtiler. Daha doğrusu bana gelen bilgi bu yönde. Doğru mu yaptı? Bana kalırsa doğru yaptı. Evet, tat vermeyen bir Karadeniz devini izledik. üç puan alması tabii ki keyif vericiydi. Ve bu arada yirmi sekiz yaşındaki bir sağ bek Riti transferiyle ilgili olarak Trabzonspor'un ciddi anlamda girişimler yaptığını belirtelim. Hollandalı bir sağ bek geçmişinde üç kez Hollanda milli takım formasını giymişti ve Roma'ya da iyi bir bedelle transfer olmuştu. Fakat bu transfer Trabzonspor'a yararlı olmayacak kanısındayız. Neden bu kanıdayız? Çünkü gazeteci dostlarımızla ve futbol aklı olan insanlarla yapmış olduğumuz konuşma görüşmelerde oyuncunun iki yıldan beri sakatlıklarla boğuştuğu bilgisine ulaştık. Şimdi oyuncu sakatsa Trabzonspor'da ne işi var? Zaten Bordo Mavili ekibin kadrosuna yeterince sakat var. Siz ilave sakat, ilave sakat getirdiğiniz takdirde kaba tabirle ligde nal toplarsınız. Bundan uzak durması gerekiyor ama bu transfer gündeme geldiği için de belirtiyorum. Bu kaba tabirleri de artık kullanmak istemiyoruz. Çünkü Trabzonspor taraftarlarının hayal ettiği bir Karadeniz devi var. Sahada böyle bir kadro var mı? Yok. Abdullah Avcı şikayetçi oluyor mu? Oluyor. Ve ilave olarak yeni sakatlarını da kadrosuna katması bir o kadar yanlış olacak. Ve Abdullah Avcı da şunun farkında ki ben sezon sonuna kadar bu kadroyla beraber zor giderim. Yani şu anda üçüncüyüm ama bu saatten sonra üçüncü olarak değil daha gerilere düşebiliriz. Yani Trabzonspor daha yukarı çıkamaz. Önemli olan buradaki yerini koruyabilmesi ve Ziraat Türkiye Kupası'nda adımlar atabilmesi. Bunun için de kadro kalite derinliğini arttırması şart. Sorunlardan bir tanesi Bakasetas arkadaşlar. Beşiktaş'ta anlaştı. Bunu belirteyim. Bu detaya girmeyeceğim. Evet, Beşiktaş kaynaklarımızdan gelen bilgiler bu doğrultuda önemli bir ayağını kaybetti. Keşke hani bu on altı transfer yaptı da ikisi tuttu, on dördü tutmadı ya, onlardan kurtulabilsin ki yavaş yavaş da kurtuluyor. İşte yeni kurtulacak olduğu isimleri de kadrosuna katmaması ve nokta transferler yapması elzem oldu. Ve bu gibi sakat veya ne vereceği belirsiz olan sorunlu futbolculardan uzak durması gerekiyor. Abdülkadir Ömür'le ilgili bir iki cümle kurmak istiyorum. Yuhalandığından dolayı Ankaragücü karşılaşmasında kendi isteğiyle beraber takımda yer almadı. Bir sakatlığı olmadığı yönde gelen bilgiler oldu. Ama profesyonel futbolcular alkışlandığı gibi yuhalanabilir de, bunlara da hazırlıklı olması gerekiyor. Tabii ki hoş bir durum değil ama bir gerçek var ki Abdülkadir Ömür de oldukça kötü, formsuz. Biraz da aynaya bakması lazım. Biraz da kendine çeki düzen vermesi lazım. Bunu sorgulaması lazım derken Trabzonspor'a ulaşarak, yani Trabzonspor'la iletişime geçerek ayrılmak istediğini dile getirdi. Ve Trabzonspor'da ona eğer ki istediğimiz rakamı getirsen tabii ki olabilir. Çünkü Bordo Mavili ekip de onun inişli çıkışlı grafiğinden artık bıktı ve yerine bir transfer tabii ki yapacak. Ama tabii önemli bir kayıp olur mu? Bana kalırsa olmaz. Olmaz derken yeri dolduktan sonra olmaz. Ve şimdi onun için Beşiktaş ve Galatasaray'ın devrede oldu. Aslına bakarsanız menajeri tarafından öncelikle iki takıma önerildi. Beşiktaş bu parayı biz veremeyiz dedi. Gelen bilgiler bu yönde. Galatasaray bir takas formülü önerdi. Olmadı. Ve aynı şekilde belli ki Abdülkadir Ömür kendine piyasa yapamayacak. O da Bakasetas gibi ne zaman sözleşmesi bitiyorsa bu şekilde ayrılacak gibi geliyor bana.
Ve devam edelim arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor sağ bek arayışını sürdürüyor. Öncelikle olarak A S M'li futbolcusu, daha doğrusu o Portekizli futbolcusu, hani Ronaldo ile forma giymiş olan futbolcusunu gündemine almıştı. Ve son olarak Rosier konusunda böyle gizli saklı görüşmeler yapılıyor. Gizli saklı derken Rosier'in ilk etaptaki niyeti Türkiye'de kalmak değil. Sürekli olarak Fransa'daki takımlara teklif ediliyor menajeri tarafından. Ve Trabzonspor'da e, neden olmasın soruları geliyor. Bana kalırsa Türkiye'nin en iyi iki sağ bekinden biri. İşin doğrusu bu transferi gerçekleştirebildiği takdirde mükemmel bir iş yapmış olacak. Şimdi burada futbolcunun aldığı maaş konuşuluyor. Tabii ki böyle futbolcular ucuza mal olmaz ve Beşiktaş'tan ayrılığı tartışılıyor. Verimi düştüğü tartışılıyor. Maaş alamadığı zaman verimini otomatik olarak isteye isteye düşürdüğü ifade ediliyor. Ama son olarak bana gelen bilgi, oyuncu altı aydan beri maaş alamıyormuş. Bundan dolayı artık kafa tutmuş ve Beşiktaş'ta da kadro dışı bırakıldı. Beşiktaş ondan vazgeçmeye razı. Şimdi Beşiktaş aynı zamanda Bakasetas'a bir buçuk milyon avro vermek istemiyor. Trabzonspor Başkanlar düzeyinde görüşmelerini yaptı. Fakat bir buçuk milyon avro Beşiktaş'a fazla geldi. Neden? altı ay sonra sözleşmesi bitecek. Şimdi burada Rosier takası olabilir mi? Olabilir. Beşiktaş bu konuda daha e, olumlu davranacaktır. Çünkü kadro dışı bıraktığı bir futbolcu oynatmayı düşünmüyor ve transferlerini yeni teknik direktör gelmek için de yapmaya başladı. E, bu doğrultuda Rosier'i kadrosuna katabilirse hani Trabzonspor için çok iyi olacağını düşünüyorum ve buna da bir yönetim başarısı diyebiliriz arkadaşlar. İşte böyle futbolculara ihtiyacı olduğunu belirtebiliriz. Ama diğer taraftan Cedric Soares de yabana atılacak bir futbolcu değil. Ha, Yusuf konusunda Alanyaspor'la bir ilgi kağıdı gönderdiği yönde gelen bilgiler oldu. Orada da Fatih Tekke eski futbolcusu var. Bu transferde zorluk çıkarmayacaktır. Fakat e, Alanyaspor'da bir bedel isteyecektir. Bir sol bek transferi olacak. Yerli olacak. Yerli olacağı için de hani olumlu olacak diye düşünüyoruz. Fakat Yusuf'un performansıyla alakalı olarak Trabzon ikiye bölünmüş durumda. Bir futbol aklının bana sokulmuş olduğu cümleler yeterli bir transfer olmayacağı yönünde ve Trabzonspor'un şu anda ona ihtiyacı olmadığı yönünde. Bünyamin Balcı'nın kesinlikle Trabzonspor'un futbolcusu olmadığını, ofansif anlamda hani her ne kadar yerli olsa da yetersiz olduğu bilgilerini verdiler. Ve diğer taraftan arkadaşlar iki futbolcu, bu konu hakkında Abdullah Hoca ile de görüşeceğim. Kontak kurmaya çalışacağım. Zaman zaman bunu başarıyoruz. Fakat bu iki futbolcunun transferi de oldukça güç. Şimdi stoper arıyorlar. Nino dedik alırsa balla kaymak ama iki yerli isim ortaya çıktı. Bu iki isim de Kasımpaşa'nın futbolcuları. Şimdi Kasımpaşa'dan transfer yapan takımların büyük bölümü almış olduğu futbolculardan memnun kalamıyorlar. E, bu doğrultuda bu isimler olur mu? on yedilik futbolcular arkadaşlar ve Beşiktaş maçında sahaya sürdü. İkisini de çok beğendim. Ve biri sağ, biri sol stoper. Hani bu transferler için paraya kıyması gerekiyor. Gerçekleştirebilir mi? Neden olmasın? Kasımpaşa değerini bulduğu gibi Futbolcusunu satabiliyor ve on yedi yaşında olduklarından ötürü de ve hatta milli takımlara gidecek olan futbolculardan bahsediyorum. Biri Taylan Utku, aynı zamanda ön libero da oynayabiliyor Taylan ve diğer isim de Yasin Özcan. Dediğim gibi biri sağ, biri sol stoper ve tabii ki boş kalmayacaktır. Tabii ki onlara farklı takımlar da ilgi gösterecek. Dediğim gibi yaşlar oldukça genç ve dinamik futbolcular. Trabzonspor'a da gelmeleri halinde dinamizm katacaklarından söz edebiliriz. Evet, genel hatlarıyla birlikte Trabzonspor'daki son durumu değerlendirmiş olduğum bir video oldu. Bu videonun sonunda gülen tarafın ve düştüğü yerden kalkan tarafın Karadeniz devinin olmasını beklediğimizi ifade ederek noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.